Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üniversiteye gidiyoruz. Şu an fırından geldim. Annem ben oradayım diye lahmacun fırına yolladı. Bugün bizimkiler benim için harıl harıl çalışıyor. Sarmalar, börekler falan filan, içli köfteler. Yani çok güzel bir gün. Öyle hazırlanacağım. Akşam otobüse bineceğim. Akşam bir daha açarım. Ev bugün kalabalık olacağı için kamerayı şimdiden açayım dedim. Evet arkadaşlar, gitmeme neredeyse çok az kaldı. Çok duygulu ve bir o kadar da heyecanlı bir an. Duygulu ve heyecanlı yalnız. İkisi tane duygu zaten heyecan. Her sıkıntı. Oğlum çok özleyeceğim. Gitmeme bir saat kaldı. Çok özleyeceğim. Çok. Seni çok seviyorum. Öyle. Annemler bana içli köfte, sarma, börek, poğaça, bir de bir tane tatlı yaptılar. <laughs> Hepsini paketledim. Bir de böyle şey yaptılar işte. Orcik, Antep fıstığı, kaju, şu bu falan. Onları da alıp zaten iki valizimi arabaya indirdim. Şimdi onları da hazırlayacağım ve çıkış. Çıktım evden şimdi. Öyle biraz duygusal anlar yaşandı. Bingöl'deyiz. Ter içinde kaldım, asansörler. Allah Allah, hepsi de bozuk. Nedense açılış haftası bozuluyorlar bir de. Neyse işte. Eşyaları taşıdım. Şimdi gideceğim, yorgan falan örtü alacağım. Bir de görevliyle konuşacağım. O kadar. Gelince durum güncellemesi yaparım. Şu an nefes nefeseyim. Gerçekten sinir krizi. Neyse biraz şu örtüsüz yatağıma oturayım. Zaten üstüm kirli. Çamaşırı atarım. Şimdi şuradan bir yandan da orcik yiyorum da bizimkiler yolladı. Telefon kayma be. Neyse. Şimdi bir konuşma yapacağım size. Ve sinir krizi geçireceğim. Benim geçen sene iki oda arkadaşım tıp okuyordu, tamam mı? Ve internlerdi. Ben de tıp okuyorum. Diğer oda arkadaşım da edebiyat okuyor. Hani ve hani çok böyle uyum içerisindeydi. Uyum içerisinde dediğim de hani böyle yatma saatleri bana uyuyor, şöyle böyle uyuyor. Ben önceden başka bölüm okuyan insanlarla kaldım. Tabii ki her bölüm okuyan insan aynı değil. Belki orada da çok saygılı insanlar vardır. Ama sadece ben tıp okuyan bir oda arkadaşı arıyorum. Çünkü neden? Hepimizin yedi komitesi var. Hepimizin komiteleri bir gün arayla birbirinden ve hani çalışmamıza saygı gösterecek insanlar olacaktı diye düşünüyordum. Gittim görevliye, öğrenci işlerine, tamam mı? Diyorum ki abi benim oda arkadaşım tıpçılardı. Şu anki oda arkadaşlarım yeni geldiler. Tıpçı ayarlayabilir miyiz? Veya ben tıpçı Olan bir odaya geçebilir miyim? Normalde çoğu üniversitenin yurdu bunu yapıyor diye biliyorum, tamam mı? Ama yok. Diyor ki ben yapamam, senin kendin bulman lazım ya da arkadaşınla birlikte gelmen lazım. Lan benim arkadaşım olsa zaten sana gelir miyim beni bir tıpçının yanına koy diye. Yani arkadaşım parantez içinde bu yurtta yok yani. Arkadaşım hiç yok değil. Neyse işte sinir krizi geçirdim. Öyle. Durum güncellemesi için yatak örtüsünü alacağım, geleceğim, biraz zıbaracağım, yatacağım. Hiçbir şey umurumda değil. Eşyalarımı da kurmuyorum. Hello guys. Tetikleyici içerik. <laughs> Neyse. Şey yaptım. Gittim aldım işte, şu an biraz yatakta takılacağım. Gerçekten çok yorgunum. Bir de o oda arkadaşı işi daha hallolmadığı için odaya da yerleşemiyorum. Hani gidecek miyim, kalacak mıyım belli değil. Birkaç gün yüksek ihtimalle böyle olacak. Valizden çıkaracağım. Çünkü hiç odayı temizleyemem kimseye. Sonra da oda değiştiririm falan. İnşallah güzel bir oda arkadaşı bulurum da öyle. Eğer bulamazsam da zaten paşa paşa temizlerim. Ve paşa paşa kullanırım yani odamı. Şimdi biraz YouTube'da takılmak istiyorum. Biraz bir şeyler yemek istiyorum. Çok acıktım. Öyle. Selam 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 selam. Şimdi hazırlandım. Arkadaşımla buluşmaya çıkacağım. Birlikte gidip bir şeyler alacağız kendimize. Yani yurt alışverişi yapacağız. Siktir, otobüs gitti. Anyways, odada kimse yok diye çok rahatım. Hazırlandım işte, şimdi birazdan çıkacağım. Öyle onun yanına gidelim. Biraz gezeriz. Gezdiğimiz yerleri biraz çekerim. Ondan sonra da yüksek ihtimalle kapanışa geçeriz zaten. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an Selena eşliğinde jelibon yiyorum. Selena izliyorum. Odayı temizleyemedim. Odaya yerleşemedim. Sadece yatağım tek temiz olan şey şu an. Çünkü oda arkadaşı bulamıyorum ve açıkçası oda arkadaşı her şey. Ve bilmiyorum bir sene nasıl geçecek böyle. Umarım iyi bir aklıma yatan, en azından aynı bölüm okuduğum birini bulabilirim. Bu video biraz böyle duygusal bir video oldu. Evden ayrıldım, ağladım. Yurda geldim. Şu an daha bilinmezlik içerisindeyim. Öyle bilmiyorum. Bazen düşünüyorum. Herkesin hayatında her şey oturmuş. Sanki bir oturmayan benmişim gibi. Neyse, bakacağız zamanla. Umarım bu şeyler de oturacak diye umut ediyorum. Öyle. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve eğer video fikriniz varsa yorumlara yazarsanız daha da mutlu edersiniz. Öyle. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Görüşürüz.